Türküler söylettin milletine sen. Şarkı okuyuşun, şiir okuyuşun, zeybek oynayışın, dillere destandı Mustafa Kemal. Türküler söylerdin Rumeli'den, Alişimin kaşları kar ederdin. Estergon kalasından, Tuna'dan kaç kere bize selam gönderdin. Şimdi de biz türkü söyleyelim sana. Mahur makamı olmaz artık. Hüzzam makamına kaldı işimiz. Sana bağlılığımız, seni sevişimiz, bize güneş gibi, su gibi, hava gibisin. At mermer örtünü üstünden, gel at koşturduğum bu meydana. Bir meclisi neşve kurduk sana. Cepheleri, meydanları, kürsüleri ko bir yana. Bir şarkı söyle bize Mustafa Kemal'im. Sivas'a geç, başla kıvrak endamınla halaya, efelerin hatırı kalmasın. Bir harmandalı oyna ki Mustafa Kemal'im, kaysın altımızdan toprak. Sonra hep beraber söyleyelim türkümüzü. Dağ dağ, şehir şehir, köy köy, dalgalansın bayrak.